Mercedes bu hafta sonu geri kalanların en iyisi konumundaydı. McLaren'in ardından özellikle Russell'ın ellerinde çok net bir en iyi ikinci performans gördük. Bay Cumartesi Russell adeta Bay İstikrar Russell'a dönüştü. Norris'in 0.2 saniye gerisindeydi Russell sıralama turlarında ki Mercedes bir prosedür hatası yaptığı için kırmızı bayrakta pit yoluna erken gönderdiği için sürücülerini. İki sürücü de birer sıra grid cezası aldı. Yaşadığı sorunlara rağmen yarışın içerisinde Russell gerçekten çok iyi bir mücadele ortaya koydu. Son bölümde yumuşak lastikle 25 tur attı ki kendisi de pek beklemiyordu bunu pitten çıktığında baktığımızda. Otomobilin elektronik fren sistemi devre dışı kalmış, tamamen mekanik frenlerle normalden daha fazla çaba sarf ederek, normalden daha az hibrit güç elde ederek aslında son bölümünü koşmuş oldu yarışın. Göstergeleri bir ara gitmiş. Bir ara yine elektronik bir karmaşayla yanlışlıkla DRS'yi açtı. Ki orada bir ceza gelebilirdi. FIA biraz toleranslı davrandı bana kalırsa. 37 metre DRS yanlışlıkla açık olarak ilerlemiş ve %2 saniye kazanmış hesaplamaya bakılırsa ama hemen kapatıp ayağını gazdan çekmiş, 0.3 saniye geri verdiği için Russell'a ceza gelmedi. Russell gerçekten kariyerinin en iyi işlerinden birisini çıkarttı ve sessiz sedasız 4'te 3 podyum yakalamış vaziyette İngiliz sürücü. Yani şampiyonluk potasında pek adı geçmese de yukarılarda gezinmeye devam ediyor Russell. Piastri'yi yakalayıp geçecek temposu yoktu ama Norris'i arkasında tutacak kadar da hızlıydı Russell. Hakikaten iyi bir iş çıkartmış oldu. Gelelim diğer Mercedes'e. Kimi Antonelli 4. sırada sıralama turlarını bitirdi. Yaklaşık 0.2 saniye takım arkadaşının gerisinde kalmış. O da bir sıra ceza aldı söylediğimiz gibi. Ama yarış içerisinde hem lastikleri biraz fazla sanki aşındırdı ve güvenlik aracı onun için yanlış zamanda geldi. Öyle olunca 3 pit stop yapmak zorunda kaldı Antonelli. Ve Sainz'la kapıştı, Verstappen'le kapıştı. Çok tecrübeli isimlerle yan yana geldi. Tekerlek tekerleğe iyi mücadeleler ortaya koyduğunu da gördük. Genç yıldızın, genç çaylak sürücünün. Ama tabii 30 turluk bir yumuşak lastikle gitme hesabı vardı Mercedes'in. Güvenlik aracı çıktığı anda da bu hesap aslında çöpe gitmiş oldu diyebiliriz. Pist limitlerini de zaman zaman biraz fazla zorladı. Ceza almaktan son anda kurtuldu Antonelli.